Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda kıyır kıyır, ıspanaklı, lor peynirli, mayasız poğaçalar hazırlıyoruz. Hamurunu hazırlıyoruz. Bir su bardağı yoğurt, bir su bardağı sıvı yağ, iki adet yumurtanın bir sarısını üzerine ayırdım. Diğer kalanını da hamurun içerisinde kullandım. Yarım su bardağı sütle bir demet e, ıspanağı robottan geçirdim. Bu şekilde poğaçamızın hamurunu da kullanacağız. Bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı kadar da tuz ekledim. Ekledikten sonra malzemeleri bir dakika boyunca iyice çırpıyorum. Sonrasında kontrollü bir şekilde unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğuracağız. İlk önce dört su bardağı un kullandım. Az geldi. Yarım su bardağı da arkadan kullandım. dört buçuk su bardağı un kullanmış oldum. Hamurumuzun kıvamı yumuşak bir kıvam olacak. Sert kıvamda olmayacak. Yarım su bardağı unumuzu da ekledik. Hamurumuzu yoğurmaya devam ettik. Hamurumuzun kıvamı bu şekilde. Şimdi poğaçalarımızı hazırlıyoruz. Elimle açtım. İçerisine lor peyniri koydum. Sizler istediğiniz her şeyi kullanabilirsiniz içerisinde. Bir ucunu diğer ucuna katladıktan sonra bu şekilde kapatıyorum. Sonra da tepsiye yerleştiriyorum. Tekrar elimle açıyorum. İçerisine lor peyniri koyacağım. Kenarlarını bu şekilde kapattıktan sonra tepsiye yerleştireceğim. Bütün poğaçalarımı bu şekilde hazırladıktan sonra tepsiye yerleştiriyorum.
Poğaçalarımız hazır. Üzeri için yumurta sarısı kullandım. Bu şekilde de fırına atabilirsiniz arkadaşlar, yumurtasız da. Susamla da süsledim. Sizler çörek otu da kullanabilirsiniz. Elinizin altında ne varsa onu kullanın arkadaşlar. Hepsinin ayrı ayrı lezzeti var. Bu şekilde poğaçalarımız fırına gitmeye hazır. Alt üstü fanlı ayarda iki yüz derecede on iki dakikada piştiler arkadaşlar. Ve bu şekilde poğaçalarımız hazır. Çok lezzetli poğaçalar, sizler de deneyebilirsiniz. Daha önce ıspanaklı her şey yapıldı ama poğaça da harika oluyormuş arkadaşlar. Yapınca, tadına bakınca anlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi sizlere içinde göstereceğim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.